Kısa adı İHH olan İnsan Hak ve Hürriyetleri İnsani Yardım Vakfı Afyonkarahisar Temsilciliği pandemi dolayısıyla ekonomik sıkıntı yaşayan mülteci ve Afyonkarahisarlı ailelere gıda kolisi dağıtımına başladı. 4 günde 200 aileye ulaşmayı hedefleyen İHH yetkilileri organizasyon tamamlandığında yaklaşık 50 bin liralık yardım dağıtmış olacak. İnsan Hak ve Hürriyetleri İnsani Yardım Vakfı Afyonkarahisar ekipleri şehrin ücra noktalarında tespit edilen ailelere sessiz sedasız yardım dağıtıyor. Yardım faaliyetlerine İHH İstanbul Teşkilatlanma Birim Görevlisi Nurullah Polat, İHH Yurt İçi Yardım Birim Görevlisi İbrahim Kılıç, İHH Afyonkarahisar Başkanı Ahmet Ertürk, İHH Başkan Vekili Arif Ören ve çok sayıda gönüllü katıldı. Hem mülteci hem de Afyonkarahisarlı ailelerin kapısını çalan ekipler yardımlarla yoksul ailelerin yüzlerini güldürüyor. Hafta sonu yapılan çalışmalarda 70 aileye ulaşıldı. Toplamda ise 200 aileye ulaşılması hedefleniyor. Namaz ve İnfak Kardeşliği platformu tarafından desteklenen yardım paketlerinde temel ihtiyaç maddeleri yer alıyor.
Afyon İHH olaraktan Namaz ve İnfak platformunun katkılarıyla birlikte 4 günlük bir çalışma organizasyonumuz yapıldı. Afyon İHH gönüllerimiz, genç İHH'mız, kadın kollarımız, ana kadememizdeki gönüllü kardeşlerimizle beraber öncelikli olarak belirlemiş olduğumuz 200 ailede aile taramaları yapılıyor ve bu taramalarda ihtiyaç durumlarına göre kumanya, ev eşyası, gıda paketleri, kıyafet vesaire ihtiyaçlarının giderilmesi sağlanıyor. Bizim buradaki yapmış olduğumuz çalışmada pandemiden dolayı mağdur olan kardeşlerimize gerek mülteciler olsun, gerek yerli Afyonkarahisarlı hemşehrilerimiz olsun yardımcı olmaya çalışıyoruz. Katkılarından dolayı bütün hayırseverlerine teşekkür ediyoruz. Ve inşallah bu 4 gün içerisinde 200 aileye toplamda da 1000'e yakın kişiye dokunmuş olacağız inşallah. Bu kumanyaların her birinin bir paketin 150 TL'lik bir yardım bedeli. Bununla birlikte çeşitli şekilde ihtiyaçlara göre aynı yardımlar da yapılmaktadır. Eşya yardımlarımız yapılmakta, kıyafet yardımlarımız da yapılmakta. Bu bağlamda da tüm hayırseverlere de teşekkür ediyoruz. Yaklaşık olarak 50 bin liralık bir bütçeyle çalışmamızı sürdürüyoruz. Şubat ayı çalışması olarak.